Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dobu. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere daha önce e, bir free to play bir oyuncunun Kristal K V K'sında altıncı kıta, altı kıtaya yolculuğuyla ilgili bir video çekmiştim. Şu an bunun ikinci bölümü olarak e, bir başlangıçta sizlere bir araştırmalarımı gösterdim. Yani şu anki araştırmalarım e, amacım öncelik olarak okçuyu fulllemek. Daha sonrasında saldırı teşkilini fullleyeceğim ve daha sonra da altı kıtaya doğru gideceğim ki bunlar e, garnizon tutma görevinde yedinci kapılarla gerekecek. Yani şu an yedinci kapılar daha açılmadı. yirmi sekiz gün gibi süremiz var. Yani e, ilk videoyu izlediyseniz e, yani şu an herhangi bir para yatırmadan bu seviyeye geldim. Ve sizler de buna gelebilirsiniz. Şöyle göstereyim size, şu anda yirmi sekiz gün gibi bir süremiz var. Bir de e, yani ekstra bir video daha çekeceğim sizlerle. Şu e, K U Karoak sınavının zor aşaması açıldığında hani ben diğer iki aşamayı e, çok rahat yapmıştım. Yani e, bazı arkadaşlarımız benden bununla ilgili video istedi ama aslında e, hani ben araştırmanı anlatırken bunun araştırmalarını basmamanızı söylemiştim. Ama geçemeyen arkadaşlar tabii ki mecbur basmak zorunda. Ben kendim e, otuz beş milyonluk farm hesabımda geçmeye çalıştım. Daha kolayın onuncu seviyesini geçemedim. Hani komutanları kötü olmamasına rağmen. Ee, bir de ilk videoda sizlere bir şeyden bahsetmiştim. Özellikle hani ekstra bir kendim video izledikten sonra aklıma geldi. Hani demeye çalıştığım şöyle. Size günün, günün sonunda görevleriniz bitse bile yenilemeye devam edin demiştim. Evet, yenilemeye devam edin. Ama şunu unutmayın. Örnek olarak kehanet ya da barbar kesme bulduktan sonra yenilemeye çalışmayın. Çünkü e, yani yenilemelerde sadece bu iki görev gelecektir sizlere. Kehanet görevini diyelim ki bitirdiniz. Bunu bitirdikten sonra e, ekstra gelecekse müziği bir kapattım.
Ekstra, yani size örnek olarak kehaneti bitirdikten sonra size ekstra olarak e, yeni açılanlarda işte kıta eğitme, taş toplama gibi şeyler gelmektedir. E, ilk videoda sizlere özellikle bir şeyden bahsetmiştim. E, demeye çalıştım. Şöyle söyleyeyim. Örnek olarak şu sayfayı açalım. Kale burçlarını. Kale burçlarının farkındaysanız e, bölgenin ilk başındaki komutanları şu an yapmaya devam etmiyorum. O dönemde yapabildiğim kadar yaptım. Sonra yeni kapılar açıldıktan sonra yapabildiklerimde şöyle bir durumumuz var. Biz kendi kapımız tarafında bir yeri kaybettiğimiz e, K O'ya hiç ulaşamadık. Bunu hiç yapamadım. E, Battlefield'ı uzun süre tutamadık elimizde. altı yapamadım. E, desteğini açamadım. Yapacak bir şey yok. E, ama devamındaki komutanlarda örnek olarak daha sonra açılan alanda beşinci kapılarda Y S G vardı. Onu o dönemde yapabildiğim kadar yaptım. Aynı şekilde Minamoto vardı. Bunu da yapabildiğim kadar yaptım. Daha sonra yeni kapılar açıldığında farkındaysanız burada taş toplama görevi var. Hani kar, karın kemik düdüğü olmasına rağmen hani bu görevi yapmıyorum. Çünkü e, diğer görevlerin e, şeylerini, seviyelerini arttırmak istiyorum. Nedenini de şöyle söyleyeyim. Şu an e, K V K'yı kazan, yani kazanma tarafında değil, daha çok buraları kaybedecek, kaybedecek yönünde bir savaş döndü. İlk alanda bu kaybettik. Bu kaybettik. Hatta Battlefield alamadık. Kendi dostumuzun olduğu taraftaki Y S G'yi falan aldık buradan. Daha sonrasında beşinci kapılar açıldığında gelmiş olduğumuz bölgede de e, yeni işte Ramses olsun. Ben komutanları da unuttum neler açılmıştı. Ramses, Alex ve e, Cengiz açılmıştı. Bu komutanları yapmak istiyorum. Şunda, buna videoda, ilk videoda bahsettiğim şey şuydu. Örnek olarak görüntüledim. Ramses'e gittim. Yani bu bölgede açılan komutanların sizlere vereceği şey yüzde, yani fulllediğiniz zaman size yüzde yirmi beş verecek. Aynı şekilde bir, bir geçmiş, yani bir geri kapıdaki örnek olarak Y S G'ye baktığımızda bu size, bunun size fullü yüzde yirmi verecek. Böyle bir durum oluyor. Ee, savaşlarda diyelim ki kaybettiniz. Yani yüzde yirmi verecek. Diyelim ki savaşlarda kaybettiniz. E, yedinci kapıyı, yani yedinci geçitleri de kaybettiniz. Sizin e, bu yeni, yani son açılmış görevleri yapacağınız yerleri ele geçirdiğini düşünürsek buradaki görevleri daha fazla yapamayacaksınız. Buradaki e, kale burçlarının olduğu yerleri düşman ele geçirdiğinde, kaleleriniz düştüğü zaman temasınızın, birliğinizin teması olmadığı için bunları yapamayacaksınız. Öncelik olarak ilk düşecek yer burası. Yani eğer kaybederseniz ilk düşecek yer burası. Daha sonrasında Y S G'nin ve e, Minamoto'nun olduğu yer düşeceği için bu alan En sağ ilk kapılarınız açıldıktan sonraki alan şöyle göstereyim. Dördüncü kapıların olduğu alan en son düşeceği için yani buradaki Y S G'den e, Minamoto'nun görevlerini bıraktım şu anda. Amacım buradaki görevleri yapab-, yani yapabilirsem hepsini on yapmak. Bir de e, tabii şöyle de göstereyim, daha yedinci kapılarımız açılmadı. İnşallah yedinci kapılar açılmasını bir gün direkt atlayacak. Gün de buradan gelecek. İşte üç gün gibi bir süre var. Günün sonunda yedinci kapılar açılacak. yedinci kapılar açıldıktan sonra zaten e, asıl savaşlar yine başlayacak. Çünkü şu an bulunmuş olduğumuz bölgeye saldırılar başlayacak. Yani o ana kadar <laughs> pardon <coughs> o ana kadar benim de amacım şu an e, kale burçlarında öncelikli olarak yüzde yirmi beş yapabileceğim şu üç komutanı yapacağım. Bu arada e, on iki destek açabilmek için arada bir e, Belisarius'u da aynı şekilde altı yapacağım. O daha sonrasında örnek olarak bu üç komutanı on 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 yaptığımda tekrardan ilk düşecek yer Belisarius'un, bunları sizler de kendi K V K'nıza düşecek, düşebilecek, kaybettiğiniz zaman düşebilecek yerleri hesaplayarak onlara göre fullemeye ve sürekli o görevi yapmanızı e, öneririm. Daha sonra ilk düşecek olacak, düşecek olan Belisarius olduğu için Belisarius yapacağım. Daha sonrasında diğer düşecek alanlarda e, Y S G ve Minamoto, bunları ona götüreceğim. En son kendi ilk bölgemiz düşeceği için en son bunları daha sonrasında on yapmaya çalışacağım. E, şu anki durumumda şöyle bir e, hesabı yapacağım size. Örnek olarak şu an benim e, yirmi üç nokta dokuz yüz yirmi, yani ortalama e, saat yirmi dört saatten çarptığımız zaman yani günlük beş yüz yetmiş dört beş yüz yetmiş beş K gibi bir kristal sadece buradan geliyor. Aynı şekilde ortalama günde on beş görevi ve bu görevlerin hepsini yenileyerek yaptığınızı varsayalım ki bunların hepsinden ortalama yirmi beş K elbet, çünkü e, olduğu gibi Kar'ın yükleri gelecek, kıta eğitmeler gelecek. Bunlardan fazla geleceğini hesaba katarsak ortalama yirmi beş K'da buradan vurup e, otuz on beşten çarptığımız zaman yani e, bir de ekstrasında günde en kötü iki tane kar düdüğünü aldığımızı hesaba katarsak günlük şu anda bir nokta bir milyon gibi bir kristal üretimim var. Bir de sizlere bir <laughs> önerim var. E, gün sonunda, yani gün bittiğinde on beş görevi tamamladığınızda kar düdüğü üstünüzde bırakmamanızı öneriyorum. E, bilmiyorum, hani hurafe olarak söyleyeceğim belki ama e, kar düdüğü üstümde yokken ilk yeni, yani ilk tamamlamış olduğum görev, örnek olarak bir barbar kesme görevi yaptığım zaman e, çok büyük bir ihtimal arkasına e, kar düdüğü veren görevlerden veriyor. Yani o gün içinde e, kesinlikle bir ya da iki tane kar, en az iki tane kar düdüğü görevi veriyor. Üstümde otuz tane kar düdüğü olduğu dönemler vardı. Bu dönemde günde e, on beş görevin, yani defalarca kez tekrarlayıp daha sonrasında hepsini e, yüksek, yani kehanet ya da barbar yapmama rağmen hiç kar düdüğü alamadığım günler oldu. Yani bunun için üstünüzde gün sonunda, yani örnek E, şu araştırmanızı, kardiyonuzdan gelecek kristal araştırmanızı daha fazla art-, arttırmayacaksanız, ki ben daha fazla şu an arttırmayı düşünmüyorum. Yani bu, <coughs> bu seviye yeterli. Daha fazla arttırmayacaksanız üstünüzdeki tüm kardiyoluklarını harcayın. Ee, bir de yani bunun da videosunu yakın zamanda çekeceğim. Özellikle sizler için. Şu, e, bir gün sonra Kaukaraak'ın zoru açıldığı zaman yani tekrardan ben bunu keserken sizlerle beraber çekeceğim. Çünkü, e, ben çok basit kesmiştim. Aslında o kadar basit olmadığını fark ettim. E, yani en azından gelen yorumlardan ve kendim de farm hesabımdan denedikten sonra basit olmadı, olmadığını fark ettim. Hani ilerleyen zamanlarda ben de büyük ihtimal şu an araştırmamda hiç, e, buraya vermedim ki bunu ilk kesmeye çalışırken tabii ki bunu yine vermeden deneyeceğim kesmeyi. Eğer ki bunu vermeden kesebilirsem, e, zor, zoru da geçeceğim. Ama şu anda, e, buraya herhangi bir şey arttırmadım. Yani aklınıza takılan bir soru olursa ki büyük ihtimal bir gün sonra ya da iki gün sonra tekrardan bir Kaukaraak videosu çekeceğim. Aklınıza takılan bir soru olursa bu videonun altına yazarsanız o yakın zamanda çekeceğim diğer videoda, e, sizlere hem videoda olarak da cevap verebilirim, hem yorumlara yazarsanız, e, yorumlara cevap verebilirim. Sizin için çok teşekkür ediyorum. Kapatmadan öncesinde sizlerden bir isteğim var. E, beğendiyseniz like atmanızı ve abone olmanızı istiyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.